Ay Muratcığım ben bir şey anlamadım. Şimdi az önce inkar ediyordun, aşk falan yok diyordun. Şimdi başka bir şey söylüyorsun.
Ha. <laughs> Yani tam olarak yok aslında galiba sanki.
Murat, oğlum. Oğluşum senin kafa biraz yanmış olabilir mi acaba? Ay sen bayağı karışmışsın çünkü. <laughs> Tamam baştan alalım. O gün benim biraz moralim bozuktu hatırlarsan. İşte tam konsantre olamadım sana ama... Yani böyle biraz şey gibi düşünmüştüm. Hani gel geç bir şey var ya senin öyle binlerce yazıyorlar kızlar falan böyle platonikler filan filan. Ama bu iş galiba biraz ciddi.
Ben de tam olarak bilemiyorum.
Peki o da seni seviyor mu? Yani o da aşık mı sana? Üzülmeni istemediğim için soruyorum.
Orası birazcık karışık. Yani hem öyle gibi hem de değil. Ya anne zaten bunlar çok karışık şeyler. Sen sanki bilmiyor musun? Biliyorsun.
Biliyorum. Tamam Muratcığım ben şu kızla bir tanışmak istiyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Hem bakalım benim yani oğlumu hak eden biri mi? Böyle zarif, güzel, şık, presentable bir tip mi?
Öyle tabii ki öyle. Ben onunla konuşayım sana haber vereceğim. Bayılacaksın. Çok zeki, çok kibar, çok güzel. Daha önce öyle bir kızla tanışmadığına eminim.
Ay Muratcığım biliyorsun bizim cemiyette bir adımız var. Benim cemiyette bir adım var. Tabii ki aşka hürmetim sonsuz. Ama denklik de çok önemli biliyorsun. Kültür çok önemli. Yani bunlar nasıl insanlar, soyu sopu nedir, ailesi nereden?
Sen Emine anneyi bir tanısan var ya o kadar doğal.
Pardon, pardon. Ne dedin sen?
Tabii anneciğim, Emine anneyi tanısan doğal.
Yo yo. İkinci cümle.
Emine anne.
İkinci kelime.
Anne. Lafın gelişi.
Anne.
Lafın gelişi.
Anne dedin öyle mi Murat?
Anneciğim.
Ay inanmıyorum.
Lafın gelişi.
Ay yok. Ay sen bayağı kadına... Ay, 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 ay. Ay inanamıyorum. İnanamıyorum Murat. Hayır bari düğün yaptıktan sonra, evlendikten sonra bir haber verseydin, bir mesaj atsaydın bari çocuğum. Anne öyle mi? Yo. Yo Murat. Anne kime denir biliyor musun?
Anne sana anne. Anne.
Yo. Anne doğurana denir. 9 ay 10 gün boyunca karnında böyle o acılarla taşıyana denir.
Anneciğim.
Senin annen benim. Seni ben doğurdum. Maşallah ya daha dün bir bugün iki. Aa dizginleri eline almışlar. Oğlumun üstünde at oynatıyorlar. Ay denir ya. Çok özür dilerim affedersiniz. Gerçekten kelime haci.
Al abim.
Sağ olun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi, şu taksiyi durdurur musunuz? İstirham edeceğim rica etsem.
Şanslısın, boş gitmeyeceksin.
Sağ ol abla.
Sen.
Sen. Abicim aman diyeyim bu kadını alma. Bu kadın tam bir umut taciridir. Mahveder seni, mahveder.
Aa, sen bana baksana kızım. Çekil şuradan bak, zaten sinirlerim tepemde bugün. Hiç seninle uğraşamam, çekil.
Eğer bu kadını alırsan yemin ederim kelimenin tam anlamıyla ağzından girer, burnundan çıkar, mahveder seni.
Ne oluyor?
Müsaade eder misin?
Etmiyorum.
Aa,
Eğer bu kadar acelesi varsa ya birinin umutlarını çalmaya gidiyordur ya da çoktan çalmıştır.
Aha.
Bak kızım, şuradan derhal çekilmezsen sana yemin ederim polis imdat diye bağırırım.
Çekilmeyeceğim.
Polis!
Allah Allah. Çattık ya. Bu ne ya?
Umarım bir daha asla karşılaşmayız. Senin seviyene inmeyeyim diyorum. Çünkü varoşlarla muhatap olmamak için ben her gün bu evrene söz veriyorum. Ama seni uyarıyorum. Eğer bir daha olur da karşıma çıkarsan sakın ha benim içimdeki çirkefi ortaya çıkarma. Dünyaya geldiğine pişman olursun.
Dikkat et de sen pişman olma. Ben kafayı çok fena taktım sana. Beni gördüğün her yerde yolunu değiştir. Gerçek yüzünü herkese göstereceğim. İnternette de paylaşacağım seni. Nerenin nasıl bir umut taciri olduğunu herkes görecek. İyi günler.
A gene tokatladı beni. A gerçekten delireceğim.
Gel. Gelene bak, gelene bak. Lütfen teklifimi kabul ettiğini söyle bana.
Etmedim. Bir şey rica etmeye geldim. Eğer annem işsiz kaldığımı öğrenirse beni buralarda barındırmaz ve Rize'ye götürür.
Ne Rize'si ya, saçmalama, öyle bir şey yok. Hiçbir yere gidemezsin. Hem sen gidersen seni ikna etme ihtimalim bile kalmaz.
Öyle bir ihtimal zaten yok da. Belki benim için bir şeyler yaparsınız diye geldim.
Ben şansımı deniyorum. O zaman öyle diyelim. Evet, söyle bakalım. Ne yapabilirim senin için? Hı?
Şimdi şöyle...
Hı.
Annem gidene kadar yani birkaç günlüğüne ben burada çalışıyormuş gibi yapabilir miyim? Yani gidip geleceğim.
O ne demek ya? Dükkan senin. İstediğin zaman gelip gidebilirsin. Hatta annenler gittikten sonra gelebilirsin. O günkü o yaşananları unutalım. Çok saçma şeyler yaşadık hem. Artık hayatımda Yağmur da yok.
Yok mu? Aa, ayrıldınız mı?
Zaten pek uyuşmuyorduk, görüyordun. Bir de o günkü tavır bir irite etti beni ya.
Benim yüzümden. Ben sorumluluk almak istemem.
Boş ver, kapatalım. İstediğin zaman gelip gidebilirsin. Sadece tek bir şartım var senden. Şu teklifimi bir düşün. Lütfen. Lütfen. Aç mısın?
Hı?
Yemeğe gidelim mi? Hadi gel. Yemeğe götüreyim seni.
Keşke başka şartlar altında sorsaydınız.
Niye? Anlamadım.
Teklif diyorum. Çok zamansız oldu. Neyse, annem peşime düşmeden ben artık gideyim.
Ben bu kızı nasıl ikna edeceğim Allah'ım ya?
Murphy kanunu mudur bu? Ne yani?
Şey yap ama tamam mı? Sakın çekilme. Hep lavabonun önünde dur böyle. Tıka orayı. Aman.
Teyzoş, ben annemi yarın şirkete götüreceğim. Bugün Kemal'le konuştum, anlaştık. Birkaç gün çalışıyormuş gibi yapacağız.
İyi iyi. Şey ablam orada sizi görünce şöyle bir içi rahat eder zaten. Murat'ı da sevdi, gözü tuttu. Sizi orada bir de yan yana görürse artık çeker gider. Bana bak. Ara Murat'ı, gelsin sabah alsın sizi.
Aa yok olmaz ya, o bayağı karıştırıyor işleri. Ben götürürüm annem kendim. Aa ne yapıyorsun be?
Aklını başına getirtmeye çalışıyorum senin. Kızım aptal mısın sen ya? Çocukla yatakta basıldın sen farkındaysan. Şu an hala nefes alıyorsan Murat'ın söylediklerine ablam inandığı için. Ya şu an çocuğa trip atmanın zamanı mı acaba? Küstüreceksin çocuğu sonra kendimizi Rize yollarında bulacağız. Ara çocuğu. Ara. Gelsin sabah alsın sizi.
Fadime!
Allah!
Ablam.
Allah ya. İmana geldin nihayet.
Abla yani ödümü patlattın. Bir gün yığılı vereceğim şuraya.
Sana bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Ne yapıyorsunuz?
Yemek yapıyoruz abla. Acıktın mı?
Yok, acıkma. Sıkıldım ben ya. Sıkıldım yani. Otur, otur, otur. Sıkıldım. Hadi gelin.
Bana bak. Bak şimdiden ev basmaya başladı, ona afakanlar geldi. Çok fazla değildir, o yakında gider. Sen de azıcık sıkacaksın dişini. Artık köprüyü geçene kadar ayıya dayı, Murat'a da artık kocam diyeceksin.
Ya benim kaç tane dayım var? Kemal'e dayı, Murat'a dayı. Yeter ya.
Nereye gidiyorsun şu an?
Müstakbel kocamı aramaya gidiyorum. Müstakbel kocamı arayayım da müstakbel kocam gelsin sabah alsın bizi.
Git git canım, ben şey yaparım ya. Hepsini ben yaparım bunların, tamam mı?
Müstakbel kocammış. Allah Allah. Niye açmıyor ki telefonumu? Ay çocuk o kadar kırıldı mı bana ya? Ama konuştuk. Yoksa teyzemin dediği gibi Murat bana aşık mı? Yok. Yok canım, ne alakası var? Hissederim ben. Kadınlar hisseder. Hiç öyle bir his almadım. Bayağı kanka gibi davranıyor bana. Bacı kardeş yani. Aradım açmıyorsun. Konuşmamız lazım. Lütfen beni arar mısın? Benim altıncı hissim kuvvetli zaten.
Yeter yeter. Damat gelecek mi bugün?
Aa abla ne yaptın ya her akşam her akşam? Daha ortada fol yok, yumurta yok.
Fadime, sen şuraya iki tane daha tabak getir. Sen de ara damadı, alsın anasını gelsin.
Ama anne öyle aniden olur mu? Ben bile şok oldum ya.
Olur olur. Ara damadı, anasını alsın gelsin. Çok iyi fikir. Ay ama aklıma geldi de abla bu sofraya hiç olur mu ya? Rezil oluruz.
Yani...
Ay soframızın nesi var anlamadım. Allah'a bin şükür her şeyimiz var yani. Ne olacak ya? Gelsin dünürüm. Biz ikimiz aramızda konuşuruz. Hallederiz ya.
Anne, sen daha dün geldin, bugün Murat'la tanıştın. Akşama doğru düğün müğün evlilik diyorsun. Olmaz ki ama...
Bana bak. Sen evlendin evlendin. Ya seni kocanla bırakırım bu şehirde ya da alır Rize'ye götürürüm. Anladın mı?
Anladın mı? Ablamla aynı fikirdeyim Yaz. Ama abla bir şey söyleyeceğim, aklıma geldi de böyle işler aceleye gelmez. Biliyorsun şeytan karışır aceleye.
Karışır.
Bir sus be. Beni ele güne rezil ettiniz zaten.
Rize'de ne diyorlar biliyor musun?
Ne?
Emine'nin kızı Gülbeyaz şehre gitmiş, hıştırı pıştı dolaşıyor.
Aa yalan.
İftira.
Ne dedikodu?
Bence de. Yoksa bunu söyleyeni ben anında şak derim vururum. Ama bana karşı söyleyemiyorlar. Korkuyorlar çünkü benden.
Şimdi bir saniye eğri oturup doğru konuşalım abla. Şimdi bunlar görücü. Dünür bunlar. Böyle kuru fasulyeyle pilavlı olur mu geçiştirdi falan derler. Şöyle güzel bir ağırlayalım onlara diyorum sonradan.
Evet olmaz. Yani böyle pijamayla falan. Aa, Murat arıyor.
Aa, bakar mısın? İyi insan lafın üstüne arar derler abla. Bu çocuk çok iyi demek ki.
Anne müsaadenle ben içer...
Otur. Burada konuş çocuğum. Bizim birbirimizden gizlimiz saklımız mı var?
Yok. Hiçbir gizli bir saklımız yok anne. Efendim aşkım.
Sen bunu bana mı dedin Yaz?
Evet sana diyorum. Başka kime diyeceğim hayatım? Ne yapıyorsun?
Stüdyodayım, çalışıyorum.
İyi iyi. Ay çok mu yoruldun? Kıyamam ben sana.
Mesaj atmışsın ya Yaz.
Evet şey diyecektim ben. Ben yarın annemi ofise götüreceğim de sen gelip bizi sabahtan alır mısın diyecektim.
Ama bundan sonrasına karışma ben de diyordun.
Ama sana çok fazla yorucu olursam ben götürürüm annemi. De ben beraber olalım istedim. Sen ben annem, annem ben sen.
Söyle annesini de alsın gelsin kahve içeriz.
Anne çocuk çalışıyor ofiste çok yoğun.
Bu kadar saattir çalışıyor.
Tabii.
Çok çalışkan bir çocuk.
Anlaştık mı aşkım?
Alıyorum aşkım, alıyorum tabii aşkım.
Tamam canım ben seni çok meşgul etmeyeyim. Öpüyorum bay bay sevgilim.
Sevgilim, Allah'ım bana bunun gerçeğini yaşatacak mısın? Ne olur yaşat.
Gülbeyazcığım. Yalnız şimdi ben annen olarak sana şunu söylemek istiyorum. Çok samimiyiz, iyiyiz fakat annenin babanın yanında böyle ayıp laflar edilmez. Böyle öpüyorum, seviyorum, aşkım falan. Daha dikkatli olalım. Oldu mu çocuğum?
Tamam anneciğim haklısın.
Ama ablacığım bir şey söyleyeyim mi? Çok seviyorlar birbirlerini, çok.
Geberteceğim seni artık öldüreceğim ha.
Sesini kes.
Kesmiyorum.
Sen sesini kes.
Hoş geldiniz. Yani buyurun öpeyim. Buyurun.
Rahat mısın anneciğim?
Rahatım çocuğum.
Hoppa. Geldiğimize göre. Evet. Günaydın Emine anneciğim.
Günaydın.
Rica etsem emniyet kemerinizi takabilir misiniz?
Ay çok sıkılıyorum ama takayım tabii. Gerekli takmak lazım.
İsterseniz ben yardım edeyim size.
Ben yapabiliyorum, yapabiliyorum.
Tamam yine de. Ya sen nasılsın hayatım?
Yaz değil, Gülbeyaz. Anneciğimin adı. Zor mu geliyor söylemesi?
Anneciğiniz adı tabii, ben sadece hani kısa daha rahat oluyor söylemesi diye.
Yok şey mi yok. Gülbeyaz diyelim biz ona.
Nasıldım sence Muratçım?
Her zamanki gibi çok iyisin.
Bas gaza, hadi.
Taksi! Taksi! Sen otur. Buyur anneciğim, bu taraftan. Gel bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Anneciğim tanıştırayım, Canan bizim sekreterimiz.
Hoş bulduk kızım.
Ya bir geliyorsun bir gidiyorsun. Ölüyorum meraktan. Anlatsana bir ne oluyor?
Canancığım işin aslı şu. Annem geldi. Ben de izin aldım. Dosyalar, evraklar, git gellerimiz oldu tabii.
Sen işe geri mi başladın?
Nasıl başladın yoksa işe?
Yani şu an diyor, hani şimdi buraya geldik ya şu an, yani şimdi diyor. Değil mi Canan?
Kendisi çok heyecanlı bir kızımızdır da anneciğim.
Ha öyle mi? Ama yaz aslında şey yap.
Ben sana sonra anlatacağım, hiç merak etme.
Kendisi çok heyecanlı bir kızımızdır da.
Benim odama geçelim, size ben bir kahve ikram edeyim. Buyurun.
Niye senin odana gidiyoruz? Senin odan yok mu burada?
Yok. Ama çok güzel bir masam var. Gel onu göstereyim.
Buyurun.
Zaten oda gibi bölmüşler hep. Küçük bir odacık. Anneciğim bak bu benim masam. He, burada fotoğraflarımız var.
Hepsi bu mu?
Ha evet, masa işte bana yetiyor.
Yaz kızım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehpuş ablacığım. Anneciğim bak bu bizim Mehpuş ablamız, bu da annem.
He.
Nasılsınız?
Buraya gelene kadar iyiydim ama masayı görünce kötü oldum tabii. Doğal yani.
Mehpuş'cum bize her zamanki kahvelerden getirir misin? Buyurun biz de şöyle dışarıda.
Ben çay istiyorum.
Emine anneme çay getiriyorsun.
Limonlu.
Emine annem. Senin dün annenin haberi yok mu senin ona aşık olduğunda?
Çaktırma, tamam mı?
Aa Yaz. Ben de tam seni arayacaktım.
Niye?
Hazır gelmişken şu çıkış belgelerini imzalar mısın?
Ne çıkışı?
Oğlum, kardeşim. Şimdi sırası mı görmüyor musun? Yazın misafirleri var Sedat'cığım.
Ya bu çocuk buraya geldiğinden beri tuhaf tuhaf hareketler yapmaya başladı deli deli. Oğlum, niye yırttın çocuğun kağıtlarını?
Niye yırttım? Çocuğun kağıdını niye yırttım?
Murat, ben bunca işin gücün arasında şimdi yeniden Yaz'a çıkış belgesi mi hazırlayacağım?
Çıkış, ne çıkış belgesi?
Anneciğim Sedat Bey bizim muhasebecimiz de reklam parasının çıkış belgesisi.
Para çıkışı.
Ha? Aynen para çıkışı değil mi Sedat Bey, değil mi?
Öyle değil mi Sedat?
Sedat hı hı desene.
Hı? Sedat Bey.
Hı. Cevap versene.
Ya bir konuşsana çocuğum, dilin yok mu senin?
Sedat!
O zaman şey yapalım. Mehpuş bizim kahvelerimizi zaten hazırlamıştır. Dışarı çıkalım, havadar havadar kahvelerimizi içelim değil mi? Buyurun.
Evet anneciğim bizim bahçemiz var. Saf mısın oğlum sen?
Ne oluyor şu an burada ya?
Sinancığım söyledim, sakın unutma, reklam filmi çalışıyoruz diyorsun. Canancığım günaydın.
Günaydın.
Sinan'la tanışın.
Merhabalar, Sinan ben.
Merhaba.
Sinan benim kurgucu bir arkadaşım. Şu an bir reklam filmi çalışıyorlar. Bizim ikinci stüdyoyu kullanacaklar. Sen ona yardımcı olursun. Sinancığım, Canan sana göstersin stüdyoyu, detayları konuşalım.
Tabii.
Buyurun bu taraftan. Ha burada Yaz da geldi.
Aa, evet tatlım ya, bayağı sıcak bastı. İşte mevsimler kaydı falan der.
Yok o anlamda değil yani bizim Yaz, sosyal medyacı olan. Annesi de yanında.
Yaz. Annesiyle geldi. E niye söylemiyorsun? Pardon, çek.
Kahvelerimiz de geldi. Teşekkürler Mehpuş'cum.
Muratçım, biraz bakar mısın? Yaz. Emine teyzeciğim. Ay hoş geldiniz. Bu ne güzel sürpriz. Öpeyim. Oh. Ha, Aslı ben. Yaz'ın en yakın arkadaşıyım. Birkaç kere görüntülü konuşmuştuk sizinle. Hatırladınız mı?
Hatırladım, hatırladım. Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ay sen pek güzelmişsin kız. <laughs> Ama acık sıskasın. Telefonda böyle daha canlı canlı duruyordun yani. Biraz daha etli butluydun. <laughs>
Ay ne tatlısınız. İşte ekran 5 kilo koyuyor diyorlar. <laughs> Neyse hangi rüzgar attı sizi?
Kara yani.
Karayel?
Aslıcığım sen ne söyleyecektin, ne vardı? Hadi söyle bana sonra git.
Ha, önemli değil canım. Şimdi Emine teyzem gelmiş. Bir iki lafın elini kırmayalım mı?
Tamam o zaman sen git, sonra ben senin yanına geleyim, öyle yapalım. Hadi git.
Ne kadar kalacaksınız? Dönüş yakın mı yoksa?
Düğünü yaptıktan sonra giderim yani. Fazla kalmam, giderim.
Düğün? Ha, akrabaların düğünü için geldiniz siz.
Ha, Aslıcığım benim aklıma daha önemli bir şey geldi. Gel biz onu konuşalım daha iyi.
Damat.
Hemen gel gidelim.
Damat?
Aa, ay, ay.
Aa bak.
Sinek ısırdı galiba.
Aa kızın koluna bir şey soktu, bir şey oluyor şu anda.
Ha, damat mı dedi sana?
Hadi gidelim. Çok önemli, çok özür dileriz. Bunu konuşmamız lazım. Gel gel.
Ay şimdi niye götürdü kızı apar topar anlamadım ki.
Damat mı dedi sana?
Anneciğim kocaman şirket vardır bir işleri. Baksana koluma.
Aman. Yapma be. Kedi şeyini görmüş, yara zannetmiş.
Ah Aslı, ah Aslı var ya ağzından bir şey kaçıracaksın diye aklım çıktı.
Ay Murat ben anlamadım ki ne olduğunu. Apar topar çekiştirip getirdin beni buraya.
Bir de kadının şarkı işinden haberi yok.
Aa, nasıl yani?
Eğer ağzından bir şey kaçırırsan mahvoluruz. Emine anne bizi vurur, Kemal de gömer.
Emine anne?
Yani Emine anne derken lafın gelişi.
Öf iyi tamam bak ben hiçbir şeye karışmıyorum, hiçbir şey de söylemiyorum. Ama şu şarkı meselesi fena dolanacak ayağımıza, haberin olsun.
Sen hiç merak etme. Orası bende. Tamam. Hadi sen git, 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 git.
Demek Emine Hanım'ın haberi yok kızının marifetlerinden.
Bak çok uzaklara götürmeyin beni, tamam mı? Ben dayanamıyorum bu trafiğe, ben sana söyleyeyim.
Gidiyorlar vallahi gidiyorlar. Durun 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 ya durun gidemezsiniz.
Ay Allah yetişemeyeceğim diye ödüm koptu.
Kopsaydı keşke.
Yaz. Aşkım, klip çekimi için ölçülerini almam lazım. Gel.
Klip çekimi mi? Klip çekimi mi?
Klip çekimi.
Anne ben Gülbeyaz'ım. O bana yaz dedi. Yaz dedin değil mi Defne?
Evet, yaz dedim.
Ama burada sana herkes yaz diyor.
Şimdi şöyle, bizim klibimizde oynayacak Yaz diye bir mankenimiz var. Onun için Gülbeyaz'la da ölçüleri birebir aynı. O yüzden Yaz dedi.
Canımsın helal lan.
Gülbeyaz mı?
He, Gülbeyaz Defneciğim. Kız yorgun anne ne yapsın? Modelimiz çok aşırı derecede yorgun olduğu için benimle bedenleri aynı. Ben vereceğim bedenini. Ben sana sonra veririm aşkım. Hadi git bakalım.
Ben kimin ölçülerini alacağım?
Hadi, hadi gel.
Ben alacağım onun ölçülerini. Yürü.
Anneciğim bana yaz denilince tabii sen ondan böyle bir şaşırdın. Benim kliple kulüple ne işim olur yani? Benim yeteneğim bile yok. Ne alakası?
Hadi biz çıkalım bu taraftan.
Hayır bana gelmeye başladılar yani, söyleyeyim ben sana.
Buyurun lütfen.
Demek şarkı krallığın burası ha Kemal?
Tam olarak burası.
Baban duymasın. Sonay müzikten sonra inanılmaz bir gelişme olmuş.
Burası un kapanı değil. Devir değişti.
Gel anneciğim.
Aa, sizi yeni star... La... Ki...
Bana bak. Niye öyle ağzın burnun ayrı oynuyor?
<laughs> Starımız derken... Starımız bizim Murat. Murat bizim yeni starım.
Kardeşim benim.
Biliyorsunuz bütün şarkılarımızın söz ve yazarı, bestecisi Murat. Mehmet Bey'le tanış, kendisi Smile Müziğin Türkiye müdürü.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Gülbeyaz bana bak. Bizim damat gerçekten şöhretli mi? Keçinin istemediği yerde ot bitermiş.
Neyse anneciğim hadi gel biz kalabalık etmeyelim.
Gelmişken şu gizemli sesin sahibiyle de tanışacağım değil mi Kemal?
Şöyle... Tanışırız tabii ki, tanıştırırız. Değil mi? Neden tanışmayalım? Canancığım sen Mehmet Bey benim odama al lütfen, tamam mı? Yazcığım biz de benim odaya gidip şu medya stratejisi hakkında bir çalışalım mı lütfen? Ha?
Hadi o zaman biz çıkalım. Yaz sen de bize sonradan dahil olursun. Sonradan gelirsin.
Yok yok çocuğum, benim için işinizi bırakmayın. Ben Resul'ü ararım, gelir beni alır.
Ay hiç olur mu öyle şey Emine anneciğim? Ne demek? Buyurun çıkalım biz.
Ay bugün sana çok zahmet verdim vallahi.
Yok estağfurullah, ne zahmeti.
Ya ne tanıştırması ne starı. Ben kabul etmedim ki teklifinizi.
Az önce ben seni kurtardım, şimdi sen beni kurtaracaksın. Duydun mu beni? Anlaşma iki taraflı olur.
Ya ben anlaşma falan yapmadım ki sizinle. Ayrıca siz kendiniz hür iradenizle kurtardınız beni.
Hayır.
Peki.
Aferin. Dikkatli kullanıyorsun arabayı.
Sağ olun Emine anneciğim.
Anneciğim dedin de aklıma geldi. Bana bak, yarın ananı al, akşam bize gel, tamam mı? Bu düğün işini halledelim.
Yani Yaz'la, Gülbeyaz'la konuşayım da ben bir önce.
Oğlum şimdiye kadar niye konuşmadın? Bana bak. Yola bak. Çarpılacağım. Tövbe yarabbim. Bak, ya yarın akşam gelirsiniz, bu düğün işini hallederiz ya da ben Gülbeyaz'ımı alırım memleketime giderim. Ha, bundan sonra da Gülbeyaz'ı bir daha rüyanda görürsün. Ayrıca gün yüzü bile göremezsin yani. Söyleyeyim de.
Tabii tabii ben yarın annemi alıp hemen geliyorum. Benim niyetim ciddi.
Heh, iyi, aferin. Hadi beni eve götür.
Tabii hemen eve götüreyim ama Boğaz'da yemek yiyecektik.
Çocuğum, misafir davet ettim. Yarın gelecek. Dünür gelecek ayol, oturayım. Bir iki bir şey hazırlayayım. Sonra laf ederler.
Tamam nasıl isterseniz ben size eve bırakayım.
Sen de Gülbeyaz'ın yanına dön ha. Yalnız kalmasın çocuk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.